Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Kars Arpaçay ilçesinde Burçaklı köyünü ziyaret ettik.
Burçalı.
Burcalı. Evet, Burcalı köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Burhan Engin ile taziye evinin önünde, köy konağı değil mi?
Engin. Evet, köy konağı.
Köy konağının önünde
İsmail Kaya.
Şehit İsmail Kaya köy konağının içerisinde röportaj yapacağız sayın izleyiciler. O güzel de şehidimizin de resmi konmuş. Allah'tan rahmet diliyoruz. Gördüğünüz gibi muhtarıma da teşekkür ediyorum. Muhtarım çalışıyordu burada iş elbisesiyle.
Evet, evet.
İşte muhtarlarımız her zaman köyü için, köylüsü için ne yapıyor? Gecesini gündüzüne katıyor. Biz bunu hep her zaman gündeme getirdik ki işte muhtarlar daha önce biliyorsunuz asgari ücret almıyordu. Aylık ödenekleri sosyal güvenlik primleri de devlet yatırmıyordu. Hep muhtarlarımız köy için çalıştığını belirterek bunu o konuda çözmesini sağladı. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Az önce gösterdim size. Köylü milletin efendisidir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün burada resmi çok güzel. Andımız var.
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşımız var. Türkiye'de örnek bir hizmet yaptıran muhtarım. İşte bu gönül işi aslan yattığı yerden belli olur diyoruz. Değil mi efendim?
Evet, doğru. Teşekkür ederim.
Kaç hane efendim köyümüz?
13 hane.
13 hane. Arkadaşlar Türkiye işte Kars'ta da birçok köye gittim. 68, 6000, 600, yani bine yakın köy olan muhtarlara denk geldim. Köy konağı taziye yoktu.
Yok.
Birçok köyün 70 hane, 80 hane köylerde dahi görmedim köy konağı taziye evi. Ancak burada 13 hane yaşıyor. Devlet katkısı var mı efendim?
Buraya devletin iki kez katkısı var. Kaymakamlığımızın 10'ar milyar. Yani toplam 20 milyar katkısı var.
20 bin Türk lirası. Bu bina bu hale gelene kadar hiç yoksa bir 100 lira harcanmış. 100 bin.
160 milyar para gitti.
160 bin lira.
Evet.
Evet.
210 metrekare.
Etrafı gösterelim Nevin Hanım. 210 metrekare güzel bir dizayn olmuş. Alçı suva yapılmış. Onu da belirtelim.
Evet.
Orada mutfak bölümü var. İşte burada taziyeler, muhtarlık var.
Muhtarlığımız var.
Muhtarlık odası da var.
Orayı da çekim yapabiliriz.
Orayı da çekeriz ayrıca sayın izleyiciler. Onu da belirtelim. İsterseniz kalkalım gelelim. Muhtarlığımın orada muhtarlığı da var. Nevin Hanım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Evet, buyurun. Sayın izleyiciler, işte burada muhtarım çalışıyor. Görüyorsunuz iş elbisesiyle halk için muhtarlarımız ne yapıyor? Her zaman gecesini gündüzüne katıyor. Onu da belirtelim.
Burası da muhtarlığımız oluyor.
Burada da burası da muhtarlık. Burada röportajımıza devam edebiliriz isterseniz.
Tabii.
Gelin muhtarım, buyurun oraya geçin. Evet. İşte biz her zaman söylüyoruz. Muhtarın köye bir misafiri geldiğinde mutlak ağırlayacağı bir muhtarlık odası olmalı.
Evet, doğrudur.
Doğru mu efendim? Evet. Allah razı olsun diyoruz. Köy halkına katkı sağlayan köy halkına da ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Onu da belirtelim sayın izleyiciler.
Süleyman Bey,
Evet Burhan abi, birinci dönem muhtarsın. Bu hizmeti gönül işi olarak, gönül işi ne yaptın?
Evet, ilk gönül işi olarak, evet.
Köyde benim bir eserim olsun. Ben muhtarlık yaptım dedi.
Tabii, doğru.
bayrağı biraz çeker misin?
Kaç yaşındayız muhtarım?
55 yaşındayım.
55 yaşındasınız.
Evet.
Evet, Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin diyoruz sayın izleyiciler.
Sağ olun, teşekkür ederim sizlere de.
Şunu da şöyle bırakalım, o da gözüksün sayın izleyiciler. Çok mutlu oldum çünkü burada 13 hane var. Nüfus ne kadar muhtarım?
Efendim?
Nüfus ne kadar?
Nüfus 55.
55 nüfusun olduğu yerde 160 bin Türk liralık vatandaşımız dayanışarak birlik içerisinde ne yapmış? Köye bir hizmet yaptırmış.
Bunun haricinde camimize morg, tuvalet falan abdestlik yaptık.
Evet, çok güzel.
Aşağı yukarı orada 40-50 milyarımızı yedi.
Evet.
Okulumuz harabeye terk edilmişti. Gerçi okullarımız kapanmış ama devletin şeyi olduğu için bakımsız kalmıştı.
Evet.
Kendi imkanlarımızla yeniledik, boyasını falan yaptık.
Evet. Çok güzel. Muhtarımı aradığımda ne dedi? Vefasız mı?
<laughs> Nasıl?
Bir cümle kullanmıştınız ya. Hizmet almadığımızla ilgili.
Tabii hizmet, yani ben şunu söylüyorum. Sosyal devlet hizmette de sosyal olmalı.
Evet. Evet.
Yani ayrıcalık, farklılık tabii öyle olması lazım.
Hizmetler eşit ve adil dağıtılmalı diyor sayın izleyiciler. Muhtarımın köyünün yolu Ardahan Çıldır ilçesine giden karayolundan ayrılıyor. Doğru mu efendim?
Ayrılıyor, evet.
İlçeye de kaç kilo, ilçeye kaç kilo?
8 kilometre.
8 kilometre, 6 kilometre Çıldır yolundan ayrılıyor. Ancak stabilize.
Evet.
Toprak sayın izleyiciler.
Ana yola 1,5 kilometre.
Nereden şuradan gösterebilirsin onu da ben giderim.
Evet.
Sayın izleyiciler, köye gelen ana ulaşım yolunu yakınlaştır.
Ana yola 1,5 kilometre yakın.
Bir araç da geliyor o sayın izleyiciler yavaş yavaş geliyor, görüyorsunuz. Yani yol taşlı tarla gibi belirtelim.
Evet.
Onun için biz mutlaka işte bu köyümüzün ana ulaşım yolunu da asfalt yapılmasını ne yapıyoruz?
İstiyoruz.
İstiyoruz arkadaşlar. O, yani burası Kars Arpaçay ilçesi, biliyorsunuz Ulaştırma Denizcilik Haberleştirme Bakanı da ne?
Hocam. Bakanımız, evet. Ahmet Aslan, evet, Ahmet Aslan.
Kars Milletvekili Ahmet Arslan. Ahmet Arslan Bakanımızdan bu köy yolunun mutlaka asfalt yapılmasını ben araştırmacı gazeteci olarak köy halkı adına rica ediyorum. Bu köy halkı gerçekten Türkiye'de örnek bir davranış göstermiş. Birlik ve beraberliğin en güzel örneğini göstermiş. 13 hane arkadaş ya. 160 bin Türk lirası bu görmüş olduğumuz binaya harcanmış. Caminin tadilatı, morgun tadilatı 50 bin lira oraya gitmiş.
50 milyardan
Yani 210 bin Türk lirası bu köylümüz dayanışarak birlik içerisinde ne olmuş?
evet, birlik evet.
Tek yumruk olmuş sayın izleyiciler. Türkiye'de örnek bir davranış olduğu için öncelikle bu Burcalı köyü vatandaşlarını canı gönülden tebrik ediyorum arkadaşlar.
Bize teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu muhtar arkadaşımız Burhan Engin'i tebrik ediyoruz. İşte bu hizmetin Türkiye'deki diğer yerlerde de örnek olmasını istiyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun arkadaşlar. Röportaj yapıyoruz. Köylü olarak size de işte bu çok şanslısınız, çok duyarlı bir muhtar seçmişsiniz. Köylüsünüzden burada yaşıyorsunuz herhalde.
Azalarım, evet, azalarım.
Azalar.
Azalarım gençlerden seçtim.
Maşallah, maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar, köye başka ne istiyorsunuz azalara sorak burada?
Evet.
Köyümüzün parke
Köyümüzden ne istiyor?
Vallahi asfalt olması istiyoruz.
taşı eksik.
Asfalt istiyoruz, evet.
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 Parkede su yarım kaldı, onun tamamlanmasını istiyoruz.
Parkemiz yarım kalmış.
3 yıldır tamamlanmadı.
İstiyorsunuz.
3 yıldır parke taşımız.
3 yıldır.
Evet.
Ben Vali Bey'e de ilettim.
Tamam. Evet.
Yarım kaldı yani.
Burada 1100 metrekare döşendi. Aslında köyümüzün parke taşı projesi 4500 metrekare.
4500 tamam. Ufak bir köy zaten.
Evet, ufak bir sadece 1100 metrekare 3 yıldır yapılmıyor.
Evet. Sayın Valimiz Rahmi Doğan'a da sesleniyoruz.
Yarım.
Sayın Valimizin memleketinde de köyüne gittim. Danişment köyüne. Onu da belirtelim. Yolu topraktı. Asfaltlandı mı bilmiyorum. Onu da yayınladım. İnternette var. Size açıp göstereceğim şimdi arkadaşlar. Valimizden rica ediyorum. Türkiye'de örnek davranış gösteren bu köyümüzün sokak içi, köy içi sokaklarının parke taşı yapılmasını rica ediyorum araştırmacı gazeteci olarak Sayın Valimizden. İnşallah röportajımızı da izler. Birçok yerde hizmetlerine denk geldik valimizin. Mesela Bulanık Köyü sizin gibi az bir nüfusa sahip 20 hane var. Bütün sokakları parke taşı yapılmış, merkeze bağlı.
Evet.
Ani'ye giderken arkadaşlar bilginiz olsun.
Evet.
Başka yerlerde de gördük hizmet yapılan ufak köylerimiz var. 10 hane, 12 hane, 13 hane yaşayan yerlerde de parke taşı döşenmiş sayın izleyiciler. Ama bu 13 hanede yaşayan yere Şehit İsmail Kaya Köy Konağı Sosyal Tesis Taziye Evi yapılmış.
İsmail Kaya. Ad, evet.
Emeği geçen bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz
Başka var mı efendim köyümüzün altyapısı yapıldı mı?
köyümüzün altyapısı da tamam, kanalizasyonu.
Yapıldı. Çok güzel.
Yani devletten iş makineleri falan alındı.
Aldınız.
Evet, işçiliğini kendi köylümüz halk olarak yaptık.
Şeyini siz karşıladınız. Siz karşıladınız. Evet.
İşte Bayçel Demiryolu projesini alan şirket de sadece kroke boru ve logarlar verdi.
Evet. Verdi, evet.
O şekilde köyümüzün kanalizasyonu çözülmüş oldu.
Evet. Bakü Tiflis tren hattı buradan geçiyor, yakından geçiyor. Onu da belirtelim sayın izleyiciler.
Evet, yakından geçiyor.
Yani Kars'ımıza vatandaşlarımız rahat bir şekilde yani tren yoluyla da gelebilirler.
Evet.
Onu da belirtelim. Çünkü işte burada yakınımızda Çıldır Gölü var.
Evet, Çıldır Gölü var.
Biz de köyün yolunu geçmişiz. Bir de il özel idarelerinden köylerin ana yoldan ayrıldığı yerlere mutlak lefa koymasını istiyoruz. Muhtarımın köyünü 10 kilometre geçmişiz. Doğru mu efendim?
Evet, doğru, 10 kilometre geçiyor.
10 kilometre geçtik. Çıldır Gölü'nü gördük. Muhtarımı aradık.
Evet.
Dedi geçmişiz Süleyman Bey dedi. Lefası yok efendim. Diğer köylerde lefası var, burada yok. Onun da mutlaka lefaların konmasını istiyoruz.
Özel idareye geçen yıldan dilekçe vermişim.
Konması için verdim.
Evet, dilekçe vermişim, yapmıyorlar.
Ya kaç kuruş ya? 50 Türk lirasına bile mal olmaz arkadaşlar.
He.
Yani bir lefa, köyün lefası. Yani birçok, bütün il özel idarelerimiz. Türkiye'de 30 tane il büyükşehir, tüm şehir oldu. Belediyeler hep her köyün yol ayrımına, mesela yol gidiyor orada iki ayrı, üç ayrı, hepsinde lefa koymuş. Şu köy o işaretli, şuraya gider, buraya gider. Yani işte biz yabancı olarak geldik buraya. Muhtarımı aramasak tekrar bulamazdık.
Doğru bulamazdım.
Şansımız yoktu. Yine de yanlış döndük.
Evet. Doğru.
Karşımızdan bir araç geldi. Ona sorduk acaba doğru mu gidiyoruz diye.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Benim köyüm sosyal bir köy.
Evet.
Çevreci bir köy.
Evet.
Şimdi bizim köyün içindeki bataklıkları kurutmak için sağ olsun Kaymakam Bey'den yardım aldık.
Evet.
Geçen yıl harfiyat aldık ama tamamlanmadı.
Evet.
Yarı kaldı.
Oysa baharda ilk etapta bu yarım kalan işlerin tamamlanması gerekiyordu.
Evet. İstiyoruz.
Ama farklı yerlere yönlendirildi. Çünkü burada parke taşım eksik kaldı.
Evet. Parke taşı mutlak tamamlanmalı.
Evet.
Bunu da Sayın Valimize rica ediyorum araştırmacı gazeteci olarak.
Çok da güzel olur yani.
İnşallah sesini, inşallah bu köyün sesini duyururuz yetkililere.
Parke taşı döşen. Doğru olur yani.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza yapmış olduğu toplantılarda, doğru mu efendim?
Evet.
İşte köylerimizin eksik olan hizmetlerinin sırasıyla tamamlanması gerektiğini ama içme suyu ve köy yolunun mutlaka asfaltlanması gerektiğini, değil mi?
Evet, doğru.
Bunu belirtiyor. Burada bir toprak kalan köy yolu var. Bunu da Sayın Bakanımız Ahmet Arslan'a sesleniyoruz.
Evet, mümkünse.
Mutlak bu yol asfaltlanmalı diyoruz.
Evet.
Evet.
Bir de en büyük sorunumuz köyümüz küçük olduğu için burada 7 dönüm bir mezarlık alanımız var.
Evet.
7 dönüm de okulun bahçesi, köy konağının ve caminin bahçesi var. Gücümüz yetmiyor bunu çevirmeye.
Evet. Evet. Çevirmeye.
Çevirmeye gücümüz yetmiyor.
Evet.
Şimdi 13 haneli köye bu kadar da yüklenmek olmuyor yani.
Evet. Salmazsa salma atamak değil mi efendim?
Tabii olmuyor yani, başaramıyoruz.
Yani.
13 hane köy 200 milyarlık bir şeye ihtiyacı karşılıyor ama gücümüz burada da gene bir 30-40 milyar lazım ki
Evet. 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 Sınırlı kalıyor. Onun da
ağaçlandıracağız, o yüzden ağaçlandıramıyoruz. Yani gücümüz yetmiyor.
evet. Evet, bu ihata duvarının mutlaka yapılmasını istiyoruz mezarlığın.
Evet.
Çünkü hayvanlar giriyor. Çünkü hepimiz gideceğiz oraya arkadaşlar.
Tabii okulun bahçesi.
Gideceğimiz başka şeyimiz yok. Kardeşlik ve barış üzerine şu şiirimi de burada okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim.
Doğru.
Bütün insanların gideceği son nokta neresi arkadaşlar?
Toprak.
Toprak. Onun için hizmet yapın, insanlar size Allah razı olsun desin, hayır kapınız açık olsun.
Toprak.
Başka söze gerek var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Yok. Biz de size teşekkür ediyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için ve gazetemizi desteklediğiniz için.
Memnun oldum, sağ olun.